Sizin kaçtı? yirmi dört.
Hala bravo bravo. Bilim berbatana.
Te haber betanı.
Tamam. Teşekkür ederim.
Zane vedere ne var?
Sürekli artış oluyor.
Yani dövize endeksli olduğu için mi artışlar oluyor?
Evet. Evet.
Yarın dolar düştüğü zaman e, gelinlik fiyatları düşüyor mu?
Hayır, yine de düşmüyor.
Yine aynı.
Yine de düşmüyor. O da neyden kaynaklı olduğunu inanın biz de bilmiyoruz.
Peki rağbet var mı? Bu artışlara rağmen.
Gelinlikte evet var. Var. Yani millet yine de çatır çatır evleniyor.
Yani gelinlik alabiliyor.
Evet, alabiliyorlar.
Sizin satışlarda düşüş var mı?
Bizim e, satışlarda evet geçen seneye oranla düşüş var ama e, piyasada yine de bir canlılık var.
Yani bu gelinlik sektörünün hepsinde aynı şekilde bir düşüş var. Sadece size özgü bir şey değil bu.
Evet.
Evet, evet herkese.
Ha, bu da ekonomik nedenlerden dolayıdır.
Evet, kesinlikle öyle.
Anladım. Peki teşekkür ederim Elif Hanım. Sağ olun.
Rica ederim.
Abi zaten bizde kampanya var. Normal fiyat iki yüz yirmi üç kınalık olduğunu buna ekstra nişanlık gelmiş. Normalde nişanlıklarımız e, on bin on iki lira. Onu da sana dokuz yapalım. Olsun.